İşte arkadaşımız Abdüselam. Gece eee, nöbetim var diye kaldırdık onu, parafladık nöbeti yalandan tabii ki. <laughs> Ulan Abdüselam. Zavallı çocuğu uykusundan kaldırdık. Nöbetim var diye, halbuki nöbeti de yok. Devrem. Diyarbakır Erganili Devrem. Yapacak bir şey yok. Abdüselam'a girdi yani. Devrem. Şş. Abdüselam'a şey yapsana. E, silahını getir, çocuk geç kalmasın.
Oğlum hadi hadi.
Ya gidelim.
Tonguç. Devrem paraflaya paraflaya Abdüselam'a mı parafladın nöbet?
Yok, bir tek bu var birader.
Abi ne para bırakıyorsun? Bunlar hep bir oyundur.
Adamın askerliği bitti neredeyse. Adama nöbet paraflıyorsunuz.
Valla bu bir oyun oyunsa Kur'an-ı Kerim.
Bu kadar devre ortalığı
Bir daha benimle ne konuşun ne de selam verin. Tamam.
Abdüselam'ı kızdırmayın. Can devrem, ciğer devrem, has devrem, toprağım benim.
Ne bileyim bu oyun.
Devrem ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Gece gece nöbet parafladılar sana. Hadi Abdüselam bak seni peş- bekliyorlar ha.
Yok, Barış hastaneye gidiyor, Türkiye hastaneye gidiyor.
E abi ne yapacaksın? Adam hastalanmış yani, yapacak bir şey yok. Devrem botunu mu bo- bağlıyorsun? <laughs> Tipe bak ya Allah'ım ya.
Bak kamera da çekmiş.
Fotoğrafını çekeceğim.
Devrem bir poz ver. Bir poz ver.
O kapasana ya.
Poz ver poz. Poz.
Devrem poz ver.
Abini poz vereyim. Hadi siktir seni.
Gel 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 gel. Gel.
Yok ama.
Ulan yağmur mu yağıyor yoksa bana öyle? Abdüselam. Devrem şimdi terliklerini giy. Ondan sonra eşortmanlarını giy, yatağa gir. <laughs>